Arkadaşlar, ben Evren. Bugün sizlerle arkadaşlar online kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Diğer çarımı, Evren'in çarımı verdiğim arkadaşın adı Volkan Kazankaya. Ona buradan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve işte çarı verdim ona. Kullanıyordur hatta, bakalım. Arkadaşım takipçi girmemiş. Girmiyor yani arkadaş. Gördüğünüz gibi size zaten. İsmini değiştirmiş olabilir. Evet, burada arkadaşlar. Böyle maç yapmış. Beraberlik almamış. Kaybetmiş genelde. Son maçta oynadığı bakalım. Son 3 maçı kaybetmiş. Arkadaş güzel oynamamış. Arkadaşlar 2 abone olduk. Teşekkür ederim. Önceki videomuzun bakmadım arkadaşlar kaç like geldi. Bakarım ona da. Arkadaşlar maçımıza girelim. Şu arkadaşımız Samet. Tanıyorum arkadaşlar. Arkadaşım, okuldan arkadaşım çok iyi oynuyor. Onu da buradan selam olsun arkadaşlar. Çarımı vereceğim, kasacak arkadaşlar benim için. Şöyle yapalım. Çarımız bu arkadaşlar bizim. Project Pro gördüğünüz gibi. Şu bu oyunlarda en sevdiğim şey şey olması. AFK olarak gelmesi. Ben reklamları hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Tavsiye ederim. Ama boş arkadaşlar. Telefondan oynuyorum bu arada, biliyorsunuzdur. Hadi. Evet arkadaşlar, maçı kazanmış olduk arkadaşlar. Bu video bir arkadaşlar 10 dakika sürecektir büyük ihtimalle. 10 dakika yakın sürecek. Geçelim direkt. Bu bot bot çıkıyorlar. Evet, bize RP kasmış oluyoruz. Çok iyi arkadaşlar. Çıkalım şuradan, bir daha çıkalım. 127 tane verdi. Bakalım yine mi bot? Yine bot gelmeyecektir. Değil bot, değil bu arkadaş. Büyük ihtimalle. Aynen arkadaşlar, bu arkadaşımız bot değil. Ben şans söylüyorum.
Şöyle. Şöyle şöyle işaretimizi. Nasıl? Olmuyor. Şöyle yapalım. Şimdi şuraya alalım. Hiç iyi olmadı. Olur tabii ki de. Neden olmasın işte, değil mi? Bir zaman tamam. Aldık arkadaşlar bunu da. Bu arkadaşımız kolay birazcık. Bu arkadaşımıza da selam olsun videolarımızı izliyorsa. Hayır. Tamam. Videolarımızı izliyorsan sana buradan selam olsun. Arkadaşlar izleyenlerin inşallah online kafa topunda çarı birinci olur. <clears throat> Beğenenlerin de aynı şekilde. Beğenenlerin bütün sınav notları yüksek olsun. 100 olsun. Online kafa topunda Lin Flames çarı var ya arkadaşlar. Eski çarlardan. O sizin olsun işte arkadaşlar. 4 tane şampiyonluğu var. Aldık maçımızı. İlk maçımızı almış bulunduk. Oynayışıma göre, yani çarıma göre iyiyim arkadaşlar. Gibiyim. Skip atlayalım. Yok. Şuraya arkadaşlar koymak istiyorum. Burada kalsın. Arkadaşlar 173 tane çok iyi. Bakalım videomuz 5,5 dakika olmuş arkadaşlar. F, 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 B, B, G, F, F, B, B arkadaşımız Boga. Evet arkadaşlar, ilk 3 maçımızı kazandık. Bu arkadaşımız yener gibi ama biz attık. Bol şans diyelim şöyle. Güzel oynuyor. Bunu söylemiştim zaten. Ama biz de kötü oynamıyoruz hani. Almışsın. İyi attım.
İnterneti sorun var arkadaşım. Sen de bizi buradan izliyorsan sana çok teşekkür ederim. FB Boğa adlı arkadaşımıza benim internetim kötüleşti. O zaman 4-3 alıyoruz. Abi. Tamam, 5-4 yapıyoruz direkt arkadaşlar. Bunu da şuraya alayım. Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar çekilişi dediğim gibi Volkan Kazankaya adlı arkadaşımız kazandı. Ben ona Facebook adresimizden ulaştım. Facebook adresim arkadaşlar Evren Babacan, ekleyebilirsiniz. Ben her ay böyle çar çekilişi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. İyi oluyor. Size de güzel çarlar vermek istiyorum. Arkadaşlar elimde bayağı güzel çarlar var. Yani onları vereceğim ve bu arkadaş bize koydu. Bora FB Bora. Ya biraz kötü oyna be kardeşim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen sezonu bilmiyorsunuz gerçi. Geçen sezon arkadaşlar ben 75. falan bitirdim. Ama bu çarda değil, işte o Evren İnci çarında arkadaşlar. 75 miydi böyle bir şeydi mi arkadaşlar? Çok iyi skor yapmıştım. İşte çarı verdim arkadaşlar. Kanalıma böyle yapmak istedim. Böyle oynuyorum. Yaptım arkadaşlar. Niye yapmayayım yani? İzleyicilerimi sevindirmeyeyim mi? Arkadaş bize koydu arkadaşlar. 142 tarafta gitti. Sıkıntı yok. Yine bot. Bu bot büyük ihtimalle biliyorum. Belli arkadaşlar, bana böyleleri geldiği için bot olduğunu biliyorum genelde. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız lütfen 2 like veya 3 like gelsin. 3. Sadece bakın 3, 3 like, 3 like, 3 like, 3 like, 3 like. Gelirse sevinirim arkadaşlar. 2 abone olduk bildiğiniz üzere. Çok mutluyum arkadaşlar. 2 abone olduk. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Şöyle koysam 141 verdiğimizi geri aldıkmış bulunduk. Yine bir bot gelse iyi olur arkadaşlar aslında. Gel artık biri. Ay bot mu acaba? Yok değil. Ama büyük ihtimalle oynamayı bilmiyor. Dur inşallah diyerek başlıyoruz. Videomuz 9 dakika olmuş. Bu maçtan sonra bitirelim arkadaşlar videomuzu.
Ben dedim de bu arkadaşlar bizi harcarsa şaşmayacağım. 1-1 oldu arkadaşlar. Şöyle. O da kale büyütecektir sanırım. Şöyle olmadı. Oba nasıl olmadı be? Nasıl tuttun yani sen o golü? Biliyordum, çok iyi biliyorum. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Abi of ya. Arkadaşlar bu videoyu büyük ihtimalle öğlen atarım. Sabah uykum var bayağı. 7'de kalktım. İşte ayarlamalar falan yaptım. Duş aldım falan. Çok yorgunum arkadaşlar dünden hatta. Dün arkadaşlar 6 tane falan video çektim. Şu anda 3 tane stokta belki. Ama atmayacağım onları. Beğenmedim arkadaşlar renderlamasında falan. Biliyorsunuz bende bir tane video çekme programı yok arkadaşlar. 3 tane falan var. Yani telefon tanıtımında yaparım. Telefonum bir tek ben kullanmıyorum. Annem ve anneannem de kullanıyor biliyorsunuz. Dur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve Ethem OKT kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.